Fırat Üniversitesi Sivrice Meslek Yüksekokulu Büyük ve Küçükbaş Hayvan Yetiştiriciliği bölümünden 2011 yılında mezun oldum. Daha sonrasında hayvancılıkla ilgili fazla bir imkanım olmadı. Ara verdim. En son 2021 yılında son çalıştığım iş yerinden ayrıldıktan sonra hayvancılık yapmaya karar verdim. Uzman Eller Projesi'nin de aynı döneme denk gelmesi benim için ayrı bir avantaj oldu tabii ki. Projeyi oluşturup başvurumu yaptım. Başvurumu onayladıktan sonra kendi sermayemle, imkanlarımla hayvanların ihtiyaçlarını, barınağını, yem giderlerini temin ettim. Daha sonra bakanlığımızdan almış olduğum 100.000 TL hibeyle Canlı hayvanları temin edip getirdik. Hayvanlarımız erkek, sığır besi yetiştiriciliği yapıyorum şu anda. Et üretimi yapacağız inşallah. Burada kendime ait bir iş yerim oldu, bir işim oldu bu şekilde, bu sayede. Devletimizin bu şekilde birçok imkanı var. Hibe, destekleme olarak herkesin bunlardan faydalanmasını isterim. Çünkü faydalandıkları zaman hem kendi güçlerini artıracaklar hem de daha fazla üretim, daha fazla imkan sağlayacak kendilerine. Ben de burada üretim yaparak hem kendi aile giderlerimi hem de bir nebze de olsa üretime katkı sağlamayı planlıyorum. İnşallah ileriki dönemlerde de her yıl kademe kademe hayvan sayısını artırarak hem daha fazla hayvan yetiştirmek hem de daha fazla üretim yapmak, üretime katkı sağlamayı planlıyorum. Ben tabii daha önceden ara ara yapmıştım. Sürekli bir hayvancılık deneyimim olmamıştı. Tabii her işin zorlu olduğu gibi bunun da bir zorlukları var tabii ki. Kolay iş yok. Ama tabii herkesin severek yapması gerekiyor. Önemli olan sevdiği işi yapmak. Ben daha önceden de hayatım boyunca yine evcil hayvanları beslemiştim. Hayvanlara karşı bir sempatim var yine. Ondan dolayı hayvancılık yapmaya karar verdim. Sevince, severek yapınca daha güzel oluyor tabii ki. Emek gerektiriyor üretim için. Ama üreterek kazanmak tabii daha farklı. Daha farklı bir duygu. Daha öncesinde farklı bir şehirdeydim. Farklı bir şehirde çalışıyordum. 2021 yılında dediğim gibi o zaman işten ayrılınca artık köye dönüp hayvancılık yapmaya karar verdim. Bu döneme de Uzman Eller Projesi'nin denk gelmesi tabii benim için imkan oldu. Bu şekilde gelip hayvancılığa devam ettim burada. Bundan sonra inşallah sürekli bir şekilde hayvancılığa devam edeceğiz.